Evet arkadaşlar, yeni çipimiz geldi. Montajını hemen yaptık. Bu eski çipimiz, arızalı çipimiz. Şu an için çipimizi taktıktan sonra ohmaj değerlerimiz gayet yerinde. Herhangi kısa devremiz yok. Cihazımız 19 voltu güzel bir şekilde geçiş yapıyor. Şimdi bu cihazın montajını yapacağız. Önce uzay moduna toplayacağız. Görüntü almaya çalışacağız. Sonrasını sizlerle paylaşmış olacağım. Evet, cihazımızın tüm bakımlarını gerçekleştirdik. Onarım sırasında söylemiştim. Cihazımızda, ekranımızda da sorun vardı. Hariciden sağlıklı bir şekilde görüntü aldık. Öncesinde tabii ki resmi siteden BIOS indirip orijinal BIOS'a Mi Region işlemi yapıldı. Makineden görüntü alındı. Kullanıcımıza hayırlı olsun. Birazdan şifresini alıp cihazımıza testlere başlatacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.